Evet gençler, gelelim sıradaki örneğimize. Şimdi üst sayılarda toplama çıkarma şeklinde verdiği zaman genelde işlemleri çok fazla yapamıyoruz. Ortak parantez mantığı yapacağız. Tabanı üstü aynı olmadan toplama çıkarma yapılamıyor. Şimdi soruyu aynı şekilde yazıyorum. Şimdi burada ne ortaktır? 2 üzeri a ortaktır. Şimdi yani a tane 2'yi aldık. Tamamını aldığımız zaman yerine 1 yazır. Dağıttığımız zaman kendisinin gelmesi için. Şimdi buradan a tane 2'yi aldığımız için 2 tane 2 kaldı. Yani 2 üzeri 2 kaldı. Bu şekilde yorumlayın. Tek tek ayırmakla vakit harcamayın. Burası ne gelecek? 2 üzeri a çarpı 5 gelecek. İki tarafı da 5'e bölersek 2 üzeri a sayısı neye eşit olacak buradan? 16'ya. 16'da 2'nin 4. kuvveti olduğu için a'yı 4 diye buluyoruz gençler. Şimdi sıradaki soru üslü yorum arkadaşlar. Sol taraf üslü bir sayı, sağ taraf 1. Ya diyor ki üslü anlamda 1'i nasıl elde edebiliriz? Yani hangi sayının hangi kuvveti 1 olur? Onları şimdi ben tek tek yazıyorum sizin için. Arkadaşlar neler? 1'in bütün kuvvetleri 1'dir. Eksi 1'in çift kuvvetleri 1'dir. Yani 2'de bir uyarı var. Diyor ki tabanı eksi 1 yapan x'i üst tarafta yaz. 1 yap, çiftse al diyor. De 0 hariç bütün sayıların sıfırıncı kuvvetleri 1'dir. Çünkü 0 üssü 0 tanımsızdır. Şimdi burada bütün maddeleri inceleyelim o zaman. Şimdi birinci madde ne diyor? Tabanı 1 olsun. Ya göremiyorsak eşitleyin. Ve her türlü sağlar. Gençler üstüne falan bakmanıza gerek yok. Tabanı 1 yapan x her türlü o eşitliği sağlar. Tabanı eksi 1 yapan değer. Hemen tabii ki eşittir demiyoruz. Sağlar demiyoruz. 1'i üst tarafta yazdığımız zaman çift yapıyor mu? Yapıyor. O zaman eksi 1 üzeri çiftten 1 geleceği için kök olarak alabiliriz. Bir de üstü 0 olmalıydı ama tabanı 0 yapmamalıydı. Şimdi eksi 1'i tabana yazarsak 0 yapmıyor. Yani sayı üzeri 0'dır. O zaman sonucu 1 yapar alınır. Yani bu 3 durumu her zaman inceliyoruz gençler. Demek toplamımız neymiş? 3'müş. Sıradaki de aynı arkadaşlar. Tabii ben öncelikle üst tarafı çarpanlarına bir ayırıyorum. Şu şekilde üst taraf x artı 2 çarpı x eksi 1'dir. Şimdi yine maddelere tek tek bakıyorum. Tabanı 1 yapan değer 2'dir ve her türlü sağlar diyoruz. Sağlar. Şimdi tabanı eksi 1 yapan değer neymiş? 0'mış. Üstünü çift yapıyor mu? Evet, 0 yazınca eksi 2 yani çift geliyor. Sağlar arkadaşlar. Bir de üstünü 0 yapan değerler demiştik. <clears throat> Yani şu x artı 2 çarpı x eksi 1'i 0 yapan değerlere bakacağız. Sağlayan var mı yok mu? Şimdi tabii her ikisini 0 yapmak lazım. Bir eksi 2 vardır. Bir de 1 vardır. Ama 1 tabanı da 0 yaptığı için bu çözüm kümesine alınmaz arkadaşlar.
O zaman 3 tane değerimiz varmış. Bunların toplamı kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Elde var 0. Boşuna mı çözdük? Hayır, tabii ki burada soru öğreniyoruz gençler yahu. Şimdi arkadaşlar sonucu 1 yapan durumu genelde birçok hoca size öğretir. Genelde de hani yapabiliyoruz ama sonucu 0 olma durumunu genelde yapamıyoruz. Yani üslü anlamda sonucun nasıl 0 olduğunu yorumlayamıyoruz arkadaşlar. Ben şöyle küçük bir sayı oyunu yapmak istiyorum. Bir hatırlatma yapmak istiyorum. 2 üzeri 1 dediğimiz 2 idi. 2 üzeri 0 dediğimiz 1'di. 2 üzeri eksi 1 dediğimiz neydi? Takla attır. Yani 2'yi 1 bölü 2 yap demekti. Şimdi aynı uygulama zaman 0 için de geçerli. 0 da bir sayıdır. 0 üstü 1 0. 0 üstü 0 tanımsız diyorduk arkadaşlar. Tanımlanmamıştı. 0 üstü eksi 1 neydi? 1 bölü 0. Payda 0 ise yine tanımsız gelmez mi? Yani buradan şu anlam çıkıyor arkadaşlar. 0'ın sadece pozitif kuvvetleri 0'dır. Neymiş? 0'ın sadece pozitif kuvvetleri 0'dır. Tabii ki ön şart taban kesinlikle 0 olacak gençler. Taban 0 olmadan sonra 0 olur mu? Hayır tabii ki de. Ama asıl dikkat etmemiz gereken şart neymiş? Üstündeki kuvvetin pozitif olması gerekiyor. Yani B'nin birden büyükler olması gerekiyor. Şimdi A artı B, A ve B tam sayı dediği için 2'nin zaten standart bir değeri varmış. Şimdi B birden büyük 2, 3, 4, 5, 6, 7 vesaire vesaire. Sonsuza kadar her türlü değeri alabiliyor. Bizden ne istiyordu? A artı B toplamlarında neler olabilir? Şimdi A artı B'leri toplarsak gençler en az 4'tür. 5, 6, 7, 8 vesaire vesaire olabiliyor. Yani kısacası A artı B 1, 2, 3 olma şansı yok. Buradan kaç tane değer eşit olabiliyormuş? 4 tane değere eşit olabiliyormuş gençler. Unutmayalım. Sıfırın sadece pozitif kuvvetleri sıfırdır. Şimdi şu birbiri türünden sorular arkadaşlar her konuda çıkıyor. Genelde hani sıkıntı yaşadığımız şeylerdendir. Birbiri türünden soruların mantığı hep şu arkadaşlar. İlk önce kaç bilinmeyen diye bakıyoruz. Mesela A var, B var, X var ama B'nin A türünden demek B ve A bilinmeyenlere kalsın demek. Diğer bilinmeyen yani X bilinmeyen kaybolsun demek. Tabi sonra özelliği şudur. Birini 3 üzeri x, birini 3 üzeri eksi x diye verir. Ama her ikisinde 3 üzeri x vardır. O zaman birinden 3 üzeri x'in değerini bulup diğerine yazarsam sizce x'i kaybetmiş olur muyuz? Evet. Mesela hangisinden çekmek daha basittir? Üstündekinden. Çünkü kesirli bir ifade değildir. Buradan 3 üzeri x ifadesini yalnız bırakırsak arkadaşlar ne gelecektir? 7 eksi a gelecektir. Demek diğer ifade 3 üzeri x gördüğümüz yere 7 eksi a yazarsak o ifadeyi kaybetmiş oluruz. Ona düzenleyelim şöyle. B eşittir. Ne gelecektir? 4 artı 1 bölü 3 üzeri x şeklinde yazıyorum. Şu 3 üzeri x yerine a'lı ifadeyi yazdığım zaman soru otomatikman bitmiş oluyor.
O zaman 1 bölü ne gelecek? 7 eksi a gelecek. Buradan payda eşitleyelim. Şimdi 4 kere 7 28. Bir de diğer taraftan 29. Eksi 4a bölü ne gelecektir? 7 eksi a. Ama hiçbir zaman şıklarda böyle hem altta hem üstte bilinmeyenin işaretini eksi bırakmaz. Üst tarafı da alt tarafı da eksiyle çarpar, şu şekilde yazar. 4a eksi 29 bölü a eksi 7 şeklinde yazar. Yani b'nin a türünden eşiti neymiş? 4a eksi 29 bölü a eksi 7'dir. Şimdi sırada 3 tane benzer soru var arkadaşlar. Ben size tabii bunlar için pratik vereceğim. Ama ilkini bir normal çözmek istiyorum. Bunların özelliği şudur arkadaşlar. Bütün üst taraf yani pay aynıdır. Payda da bir sayısı kullanılmıştır. Bir de bir üslü sayı vardır. Üslü sayıda bir diğerinin kuvvetinin ters işaretidir. Tabi bunu normal çözmek istiyorsanız şöyle çözün. İsim değiştirerek 3 üzeri x'e t deyin. 3 üzeri eksi x'e atıyorum 1 bölü t deyin. Bak buradan bile uzun sürecek ama yine de yapmak istiyorum. 12 bölü 1 eksi t artı 12 bölü 1 eksi 1 bölü t gelecektir. Şimdi ikincisine payda eşitliği yapıp düzenlemeyi yaparsak 12t bölü t eksi 1 gelecektir. Buradan eksi 1 ile çarparsak paydamız 1 eksi t gelecektir. Üst tarafta 12 parantezine 1 eksi t. 1 eksi t'lere gidince ne geldiğini gördünüz? 12 geldiğini gördünüz. Şimdi burada notlarını yazdım arkadaşlar. Çok uzatmanıza gerek yok. Şimdi birinci ve ikinci ifade çıkarma işlemi yapılmış paydada. Burada sadece şuna dikkat etmeniz lazım. Birden mi üslü sayı çıkarıldı, üslü sayıdan mı bir çıkarıldı dikkat etmeniz lazım. Eğer birden üslü sayı çıkarılmışsa paya yazdığı a sayısı direktmen cevaptır. Ama üslü sayıdan bir çıkarılırsa eksilisine eşittir. Artılısı ise her zaman üstteki sayıya eşittir arkadaşlar. O zaman bu soruyu şöyle pratik çözebiliriz. Şimdi burada bakarsak neymiş arkadaşlar? Birden üslü sayı çıkarıldığı için üstteki sayı direktmen cevaptır. 12 salla gitsin. Şimdi buna bakarsak üslü sayıdan bir çıkarılmış. O zaman üstündeki direkt üstündekinin ters işareti cevaptır diyoruz. Neydi? Üslü sayıdan bir çıkarılırsa eksilisiydi. Unutmayın. Ha, toplamaysa fark etmiyor. Üstündeki her zaman cevaptır arkadaşlar.